Belgin Hanım.
Ablam mı? Canım gel. Gel. Gel canım. İyi misin? Hı hı. İyi misin?
Hoş geldin diyeceğim ama duruma uyar mı bilemedim.
Füsun abla. Tamam. Müberra, Cemile'ye haber verir misin? Ablamın valizini odasına götürsün lütfen.
Ben götürürüm efendim.
Teşekkür ederim. Gel canım.
Kim geldi?
Sen nereden çıktın be kadın?
Gece kalabilir misin sen?
Tabii efendim. Zaten geç oldu diye ben de sizden izin isteyecektim.
Tamam. Yalnız gözün kulağın Belgin'in üstünde olacak. Ne yapıyorsa haberim olacak.
Tabii, siz merak etmeyin.
Güzel.
Hadsiz bu adam, hadsiz. Her normal insan yaşlandıkça mülayimleşir. Buna ne oldu anlamıyorum ben ya.
Sen babamı aradığın için olabilir mi Belgin? Naz'dan bilsinler istemiyorum da.
Beni aradığını nereden çıkarıyorsun sen?
Gözümle gördüm. Yani ben de yok artık dedim ama gördüm.
Canım, Belgin beni başka bir şey için aradı. Ben Kadir'in adını duyunca sinirlendim, tutamadım kendimi. İyi ki de tutamamışım. Keşke sen de benimle gelseydin.
Tabii ben de gelseydim iyice karışsaydı ortalık.
Ben sana demiştim. Orası da karışır demiştim. Ben bir otele gideceğim, beni lütfen.
Hayır, hayır. Hayatta bırakmam seni. Hayır.
Filiz, kapat artık şu konuyu.
Ya gerçekten ben kapatırsam konu kapanacak mı baba?
Şu konuyu bir ertelesek de yarına mı bıraksak acaba nasıl olur?
Gerçekten çok iyi fikir Filizciğim. Biraz dinlenelim mi hayatım ya? Hem de sular durulmuş olur.
İstemiyorum İzzet.
Füsun, kızım sen ablanı al odasına götür. Belgin, sen de git biraz istirahat et. Hem buradan gitme fikrini de aklından çıkar. Hiçbir yere bırakmam ben seni.
Duydun mu? Hadi ablacığım.
Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne yapıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun baba? Bu kadın mağdur mu? Meczup mu? Parası mı yok? Kalacak bir yeri mi yok? Gerçekten niye otelde kalmıyor? Niye bizde kalıyor? Ziya Bey duyarsa neler olacağının farkında mısın sen?
Ya ne olursa olsun be!
Baba, bir sakin ol ya. Bir aklı selim düşün. Bak, bana bırak. Ben yarın Belgin'i göndereyim.
Sen karışmayacaksın bu işe. Belgin de ne kadar isterse kalacak burada. Kadını rahat bırak biraz. Hadi siz de yatın artık.
İnanamıyorum, bir bu eksikti ya.
Ozan eşeği bunu da haber vermemiş, gördün mü?
Belki de haberi yoktur.
Ya bir şey soracağım. Bu otopark mevzu nedir ya?
Gerçekten mi ya? Bunca şey olur biterken sen otoparkı mı soruyorsun bari gerçekten? Hatırlatmak isterim. Ziya baban sana da patlayacak. Bu işin faturası sana da kesilecek yani. İstersen otoparkı pek düşünme.
Gülten ablamı ancak sakinleştirebildim. Neredesin abla? Nasılsın?
İyiyim, Füsun'dayım. Merak etme, yatıyorum.
Yazıp yazmamakta çok tereddüt ettim ama aklım sende. Uyumadıysan bir kahve içelim mi?
Olur.
Mutfağa iniyorum o zaman. Herkes yattı. Çalışanları da gönderdim. Rahat olabilirsin.
Merhaba.
Merhaba.
Buraya gelmem hataydı.
Sen Filiz'e bakma. Tabii ki burada kalacaksın.
Haklı aslında. Babam çok kızacak.
Eğer senin için sorun değilse benim için hiç değil.
Ben zaten gemileri yakıp çıktım o evden. O kadar dolmuşum ki. İçimden öfke taşıyor.
Gel. Otur lütfen gel.
Çok güzel hazırlamışsın. Teşekkür ederim.
Zevkle yaptım. Işığı açayım mı?
Ya, açmazsan iyi olur. Beni böyle görmeni istemem.
Benim yüzümden oldu değil mi? Yani sen gelme dedin ama ben tutamadım kendimi işte. Affedersin. Nasıl sıkıştırırsam gerçeği söyler. Ben de bu vesileyle bir olay çıkartır. Sonra bir bahaneyle seni de onu da çıkarırım oradan dedim ama...
Bu yıllardır dolan bir bardak Atıf. Son damlanın nereden geldiğinin hiçbir önemi yok.
Yarın seni kaçıracağım evden. Rahat rahat konuşuruz. Merak etme, bir yol, bir hal çaresi bulacağız. Ben senin istediğin parayı da bulacağım. Yeter ki sen üzülme. Bu akşam olan hiçbir şeyi düşünme Belgin. Seni üzgün görmek beni çok mutsuz ediyor.
Siz burada mıydınız? Ben de yatmadan kendime su doldurayım dedim.
Kahve yaptım Belgin'e.
Ha, iyi yapmışsın baba. Kızlara haber verseydin onlar yapardı.
Benim de uykum kaçmıştı.
Eyvah, şimdi kahveden sonra iyice uyuyamayacaksın, uyku kaçırır. Aa, sana süt ısıtayım ama yok bu saatte de midene iyi gelmez.
Kaçmayacak. Uykum kaçmayacak.
Ben kendime süt ısıtacağım. İsteyen var mı? Peki. Ah, anlaşıldı. Bu gece kimseye uyku yok.
Ben gitsem iyi olacak.
Aa, niye oturuyorduk?
İyi geceler. Çok teşekkür ederim Atıf.
Siz miydiniz? Ben de bir ses duydum da bir bakayım dedim.
Gezdik.
İyi geceler.
Bravo Müberra. Beklediğim hareketler tam olarak bunlar. Şunları biraz toparlarsın değil mi? Aynen devam.